Köpüş cicibicilerle tanışıyor. Şimdi aldım mı? Tamamdır. Ha. Aa, buraya sergi gelecekti. Alışveriş merkezine sergi gelecekti. Şu şurada kalsın bir kenarda. Ben hemen sergiye bakmalıyım. Sergi çok güzel. Ay, sergi muhteşem görünüyor. Buna baka baka doyamayacağım galiba. Gelsene geveze telefon. Öyle arkamda neden dikiliyorsun? Üf, bu, bu, bu buraya gideceğimize emin misin? Tabii ki de eminim. Uf, sen öyle diyorsan. Uf. Bu sıkışık alışveriş sepetine girmek zorunda mıydık? Tabii ki de zorundaydık. Marketimiz tatile girdi. Ama kardeşim Zırzır telefon markette kaldı. Benim de kardeşim ve gülüm o markette kaldı. Ama ben senin aklına uymak zorunda kaldım. Sen benim en yakın arkadaşım olduğu için seni orada bıra- e, senin yalnız bırakmadım. Keşke, ama keşke senin aklına uyup da buraya gelmeseydim. Ben marketimi şimdiden çok özledim. Tatilde bile hangi markette kalacaksak? Hiç de bile kim demiş onu? O marketçinin kralı. Mar- marketçimiz de bir cici bici. Bu da cici bici kurallarındandı ama biz cici bici kuralından çıktık. Hiç de bile çıkmadık. Çıktık diyorum sana. Çıkmadık. Of tamam yeter. Şimdi bizi duyacak. Geliyor zaten geliyor. Arkanı dön. Tamam ben zaten arkamı döndüm. Sen de dön arkanı. Seni cansız varlık olarak görsün. Peki. Eve gelince ama nasıl olsa anlayacak ama. Uf, tamam tamam sus. Üf, bu paket. Bu ağırlaştı mı ne? Bu sepet ağırlaştı evet. Bakalım. Hı, evet. He, telefon almışım. Bir de yemek almışım. O yüzden ağırlaşmış. Bu kadar ağır olduklarını bilmiyordum ama. Neyse.
Yarım saat sonra. Ah, saate bakalım geç oldu mu? Ne? Yarım saat mi? Yarım saat geçmiş. Ne yani? Ben marketten dönene kadar, ay, alışveriş makinesi, ay, alışveriş merkezinden dönene kadar yarım saat mi geçti? Çok kötü. Neyse. Yiyeceği, şu aldığım güzel yiyeceği buzdolabına koyayım. Hayır! Buzdolabında ben çürürüm, giderim, fenalaşırım. Aa, bu konuşuyor, bu konuşuyor. Ben bir cicibiciyim, tabii ki de konuşurum. Aa! Cicibici mi? Cicibici de nedir? Aa, şimdi anlatsam anlamazsın. Benimle arkadaş oluyor musun, olmuyor musun? Tabii ki de olurum. Ama senden ilk defa seni yemek zannediyorum ama yemek değilmişsin. Tabii ki de yemek değilim. Ben de bir canlı varlığım. Arkadaşım da var. İstiyorsan getireyim. Geveze telefon adı da. Çok konuşuyor mu bari? Hem de nasıl? Ama bugün konuşma günü değil. Konuşma günlerinde konuşur sadece. Ah, iyi o zaman. Konuşma günü ne zaman? Yarın. Of! Üzülmene gerek yok. Zaten seninle az, az konuk olacağız. Neden? Çünkü marketimiz tatile girdi. O yüzden zaten buraya geldik. Aa, öyle mi? Yazık olmuş. Neyse. Uf. Ben geveze telefonu çağırayım. Tamam. O da gelsin de göreyim onu. Gerçi gördüm ama yüzünü göremedim. Geveze telefon gelebilirsin. Tamam. Alışveriş sepetinde taşımamız gerekir. Taşıyalım mı? Taşımayın ya, siz küçüksünüz. Gel geveze telefon. Geveze telefon sen misin? Evet, benim ne olmuş? Çok tatlısın. Senin adın ne? Köpüş. Gerçekten de çok tatlı bir ismin var. Benim adım da Geveze Telefon. Yarın konuşma günüm. O yüzden senin başını şişirebilirim. Biliyorum, tatlı yakıştırıcı arkadaşım söyledi. Hey, adımı nereden biliyorsun? Çünkü arkanda adın yazıyor. Hı? Bakayım. Göremiyorum. Ah, göremiyorum. Tabii göremezsin akıllım. İnsan arkasını görür mü? Sen cicibicisin aslında ama cicibici arkasını görür mü? Ben görebiliyorum ama bak. <laughs> Gördün mü? <laughs> Of, keşke ben de böyle hareket edebilseydim. Ama ben sadece böyle hareket edebiliyorum. Vücudumu hareket et ettiremiyorum ki. Cicibiciler öyledir tabii. Ah, neyse.
Sizin bu yerlerinizden konuşmayayım yoksa kavga çıkartacaksınız. Aynen öyle. Aa, saat sekiz buçuk olmuş. Yatma zamanımız. Siz sekiz buçukta mı yatıyorsunuz? Tabii ki de ne zannettim. On ikide kala, falan kalmıyoruz. Hayret, ben sa saat onda yatıyorum. İstiyorsanız siz de onda yatın. Ha? Aa, olur. Ne saçmalıyorsun? Yarın markete gideceğiz. Hayır, mar hayır markete gitmeyeceğiz. Delirdin mi? Yarın market, yarın da market tatil. Aa, doğru ya, kafam gitmiş benim. Evet, ona kadar yat onda yatacağız biz de. Buna sevindim açıkçası. Saat on. Aa, aa, kızlar çok uykum geldi vallahi. Saate bakalım. Kaç olmuş? On mu? Ne çabuk. Allah Allah. Kızlar saat on olmuş hadi. Peki. Uyuyalım. Şurada bir güzel uyuma zamanı. Ertesi sabah. Ertesi sabah. Ah. Uyanın, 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 uyanın. Ne oluyor bu böyle sabahın köründe? Ne olacak akıllım? Bugün geveze telefonu konuşma günü tabii ki de. Ne? Unutmuşum tamamen. Of, günüm çok kötü geçecek. Hiç de bile. Benim günüm hiç kötü geçmeyecek. Valla benim günüm konuşarak geçecek. Bir de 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 o kadar. Uf. En iyisi kulaklarıma pamuk takayım. Pamuğa ne gerek var? Aldığın o takılardan birini kulağına belki takarsam, yani kulağına geçirirsem belki duyamayabilirsin, yani senin için iyi olur. Ama benim için iyi olmaz çünkü benim kulaklarım yok. O zaman nasıl duyuyorsun? Kulaklarım var da nerede olduğunu bilmiyorum. Ne? Nerede olduğunu bilmiyor musun? Ama ben biliyorum. Bak burada, burada, burada. Burada, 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 burada. Ah, neyse. Kulak meselesini kapatalım da. Bugün ne yapacağız acaba? Bir şey yapmayacağız tabii ki de. Yatmamız lazım bizim. Sabahın köründe ne yatması? Bu geveze telefon konuşuyor diye yatalım bence daha iyi. Peki doğru dedim. Sabahın köründe neden uyuyorsunuz? Bugün benim konuşma günüm. Konuşmam lazım. Konuşma, konuşma, konuşma. Siz konuşma Olmalısınız. Ben, benim konuşmam lazım. Sizin yapmanız iyi oldu ama ben kiminle konuşacağım? Ben kiminle konuşacağım? Ben kiminle konuşacağım? Ben kiminle konuşacağım? Konuşma günüm ama kiminle konuşacağım? Konuşma günüm ama kiminle konuşacağım? Konuşma günüm ama kiminle konuşacağım? Konuşma günüm bugün ama kiminle konuşacağım? Başım şişti. Başım başım. Yeter. Konuşma günüm, konuşma günüm. Sus artık. Üf. Sen evden çıksam ne oluyor? Çıkamam canım. Tatlı ekşi benim arkadaşım, çıkamam. Neyse. Konuşma, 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 konuşma günüm bugün. Öf. Ah. Açıkçası ilk defa konuşma gününde uykum geliyor. Ah. Ertesi sabah. Bu burada uyuyor mu? O hep böyledir. Ah, ne olmuş bana? Beynimde hiçbir şey hatırlamadığımı söyleyebilir miyim? Of geveze telefon. Konuşma gününden sonraki hallerini seviyorum ama konuşma günündeki yani dün seni hiç sevmedim. Şu anda da sevmiyorum çünkü aslında biraz seviyorum şu an. Çünkü hafızanı kayb kaybediyorsun ertesi sabah konuşma gününden sonra. Hafıza mı? Hafıza nedir? Ah, şapşala benzetiyorum seni. Şapşal ne demek? Uf, sus. Sus demek. Sus ne demek peki? Böyle ağzını kapamak demek. Ağzını kapamak da nedir ya? Üf, hiç aklım ermiyor valla. Akıl ne ya? Allah Allah, ben ne diyorum böyle? Hiç aklım ermiyor. Aklım ermiyor dedim. Ne demek bu? Bu arkadaşın hep böyle mi tatlı ekşi? Evet. Maalesef öyle canım. Neyse. Evet. Saat on birde biz markete, bizim markete dönmemiz gerekiyor. Hmm, ama üç gün, iki gün kaldınız sadece. Maalesef öyle canım. Tatil iki gün. Peki diğer tatil günlerinde bana uğrar mısınız? Tabii ki de uğrarız. Neden uğramayalım? Teşekkür ederim. Saat on bir. Kızlar. Ne oluyor böyle? Kızlar da nedir? Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Hafızam yerime geldi. Sonunda. Çünkü markete gideceğiz. Tamam. Kızlar, ben sizi götürebilirim. Sağ ol. Hadi bakalım. Gelin bakalım şöyle.
Şu sepette binin. Ben sizi sepette götüreceğim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Evet, sen çok iyi bir arkadaşsın. Tamam çocuklar, tamam. Ben asıl siz çok iyi bir arkadaşsınız. Neyse. Onları markete uğurladığıma göre günüm çok sıkıcı geçecek. En iyisi yapma zamanı. Arkadaşlar, videomuzu izle, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna bas, basabilirsiniz. Ve abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum ve
Saat on buçuk oldu bade.
tamam. Ve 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 de şey e, bir sorunuz olur, olursa yazın yorumlara, hemen cevap veririm. Görüşmek üzere.